Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Pes Avcısı. Bugün Servet arkadaşlar. Evet, isim Pes Avcısı ve Clash Royale oynuyor. Neyse, konumuz bu değil. E, nasılsınız, iyi misiniz arkadaşlar? E, bugün Clash Royale oynayacağız. Nedenini söyleyeyim. Şu yıldırım sandık mı nedir artık? Uzun zamandır oynamıyorum, oyuna geri başladım. Desteğimi şu şekilde hemen başlamak istiyorum. Bu Clash Royale özel abi, sizden on like bekliyorum. Umarım izlenir. İzlenirse devamı gelir. İzlenmezse artık artık yani. Bir sürü kartımız var abi. Benim kullandığım desteği gördünüz zaten. Yani şu desteği kullanıyorum. Kaçıncı arena lan bu? on, on beş o zaman. Matematiğimiz çok iyi. Klanımız şu şekilde, Y T P savcısı yaz işte, gel işte, bitti gitti işte. Daha hadi maça başlayalım. Çok heyecanlıyım arkadaşlar. Yıldırım sandığını açacağız. Şaka gibi. Lamine Yamal geldi. Hoş geldi. Sakin. İlk önce bir adamın kartlarını inceleyeceğiz. Bak, taktiksel oynayacağız arkadaşlar. Sakin oluyoruz. Taktiksel. O, okey, ben bu kartı mesela bilmiyorum abi. Çok mu iyi kart? Umarım iyi değildir. Ben en sevdiğim o taktiği uygulayacağım abi. Prens, Kara Prens ikilisi muazzam gidiyor abi. Ama onu atmayacaktı. Bekle, dondurmayı yanlış yere attım mı doğru mu? Sayılır. Kuleyi biraz tutturamadım ama sayılır yani. Kuleyi alabildik mesela. Değil mi? Aynen, alabildik, tamam. Oraya vuracağız, tamam abi. Savun savundabildik de şurayı nasıl savunacağız? Oo, vay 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 Demet abla. Oğlum adam çok iyi çıktı. Sıçtık abicim. Şu aynen. Alabilirim onu, aldım. Cehennem ejderhasını hemen atmaya çalışacağım. Ge- geç oldu. Artık her şey için çok geç. İkimiz de birer kule aldık. Çok teşekkür ederiz. Birbirimize. İlk bizimki aldı. Hemen şuraya bir kara prenses atalım. Prenses. Kara prensimizi attık. Ya hayır ya, onu atmayacaktı. Çok kötü oldu abi. Adam çok güzel kullanıyor desteği. Büyük ihtimalle yenileceğiz gibi hissediyorum ama. Aha, geriye çekildi, tamam. Şimdi ben buraya bir prens atsam. Yetişir mi? Vurdu lan. Burası çok kötü oldu ya. Dondurma atacağım buraya. Yapacak bir şey yok şimdi. Oraya alacağız, tamam. Burayı şeyle... Ya nasıl alamadım prens? Bırak futbolu ya. Neyse, onu aldık. Oo, prens ölmedi, yaşıyor. Önüne bir iskeletler atalım, ne olur ne olmaz. Vurur mu? Şansı var. Vurdu da. Adamsın prens. En azından vurdu hocam. Benim beklentim buydu. Şu tomrukla ikisini halledelim abi. Ya halledemedik ya. Ya hala vurabiliyor. Şika gibi ya. Tamam. Oraya vurmaya başladık şimdi. Birazcık diğer kuleye hasar vereceğim. İki iksirimiz başladı şimdilik. Çok acele etmem lazım. Şimdi abi Kara Prens Prens ikilisi vazgeçilmezimiz. Buraya iskeletle atarsak nasıl bir şansı yapabilir? Çok güzel değerlendirdi. Dondurmayı da atsak işe yaramadı. Hayır.
Şuraya bir top çabuk, hayır. Opa abi adam çok iyi geldi ya. Aldı ki kuleyi. Hocam hayır yapma. Süremiz var. Süremiz var. Süremiz var hala. Hala süremiz var abi. Şu an rastgele kartlar atmaya çalışıyorum. Yetişme şansımız var mı? Dondurmayı da attım, hayır. Lan hayır hayır. iki yüz yirmi dokuz canı kaldı, hayır. Hayır olmadı bu. Kaç? Dördüncü dakikadayız. Şimdi iki maç atsak. Tekrar. İki maçı da yenmemiz lazım. Hayır iki maçı da yenmemiz lazım. Tekrar girdik. Hadi yaparız abi. Tam da bir maç kaldı. Oo, Anderson Talisca geldi. Hemen Prens Kara Prens ikilisi mi oynatayım yoksa biraz bekleyeyim. Biraz bekleyeyim bakayım adam neyle oynayacak derken adam çok hızlı başladı. Cehennem ejderhasını keşke. Herkes bu desteği kullanıyor. Ne var bu desteğde acaba? Oo, adam da klonladı. Şimdi sıçtık. Tamam biz de aldık kuleyi en azından. En azından biz de kuleyi aldık. Tamam biz de kuleyi almış bulunmaktayız abicim. Biz daha fazla hasar verelim. Lütfen Kara Prens hadi. Bir şey deneyeceğiz ama. Bekle. Şimdi attım. Bakalım nasıl bir etki yaratacak derken son anda bir kart geldi hocam. Lan topu nereye attım ben? Niye böyle bir mallık yaptım? Bayağı bir hasar verdi. Çok teşekkür ederiz. Şimdi birazcık bekleyeceğim. Birazcık bekleyeceğim. İlk önce o. Şimdi hocam buraya bir prens. Arkaya da bir iskeletleri arkaya bırakacağım. Bak taktiği izle abi. İşte arkaya da vuramadığı için. Tamam oraya aldık. Tamam orayı hallettik. Orayı hallettik. Şimdi oraya vurabilir mi? Buz büyücüsü atacak büyük ihtimalle. Atmadı. Büyücü at. Büyücüsü varmış. Ama alabiliriz kuleyi. Nereden gidecek? Oradan. Tamam büyücüyle kuleyi aldık diyecekken Mini Pekka'yı attı ya. Bu çok kötü oldu. Şöyle bir şey denesem. Tomruk atsam. Topu da şuraya atsam. Nasıl güzel bir etki yarattı bence. Tamam büyücü az, az bir şey vurdu zaten. Pek fazla bir şey vuramayacak. Tamam aldık. Bu maçı yeneceğimi düşünüyorum. Adamın kadrosu. Ne kadrosu? İlk on bir kadrosu. Aynen. İlk sekiz dedi mi bura? Birazcık bekleyeyim. Birazcık iksir doldurmam lazım. Sanki burada teknik direktörle konuşuyoruz. Evet hemen oduncu yaptı. Tamam balonu şuraya atacağım bu sefer. Tamam balonu güzel yere attık. Şimdi buraya da bir prens yapıştırdım. Ama yani ya of hadi ya. Çok pis hasar verdi. Hayır senin atacağın.
Hoppa, şimdi bekle. İşler değişti hocam. İşler değişti, bekle, bunu oyalamamız lazım. Şurada oyalamak istiyorum. Hayır. Şunu atacağım. Bir tane daha cehennem ejderhası. Nasıl bir etki yaratır iki tane? Çabuk iskelet. Ay ne iskeleti ya? Ya abi bir yapma ya. Bak en sinirlendiğim şeyi yapıyor şu an. Hayır. Bu sefer topla engelleyeceğim. Çok tehlikeli geliyor. Abi doğru düzgün kart gelmiyor, şaka gibi bak. Yemin ederim şaka gibi ya. Doğru düzgün kart gelmiyor bak. Doğru düzgün kart gelmiyor bak. Doğru düzgün kart gelmiyor. Hallettik lan. Aha. Bir kule boşta. Bir kule boşta. Allah çarpsın bir kule boşta. Bir kule boşta. Yendik. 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 elli dört canla yendik. elli dört canla yenmek. Abi. Kıl payı yendik. Kıl payı yendik. Nasıl yendim? Abi gördün dört yüz elli altı canı. Yendim. Evet, Samsung. Samsung versus Redmi. Benim telefon Redmi. Bilenler bilir. on iki seviye versus on bir. Birazcık bekleyeceğim. Atıcı attı. Çok garip. Ben de hemen Prens'i hatta hemen başlıyorum abi. Hiç bekleme yok. Kara Prens'i de öne attım abicim. Orayı Allah. Tamam, orayı da hallettik. Oraya vurursun kardeşim. Bir böyle atalım. Vurur musun? Bir tane daha vur. Oraya koşması lazım. Şimdi oraya bir atsın. Tamam, çok geç oldu zaten. Aldık, tamam, oraya aldık. Buraya bir tomruk. Vurmasınlar. Vurdu. Şimdi abi o sert vurur mu? üç yüz üç yüz vuruyor. Hayır. Tamam abi olsun, sıkıntı yok. Sıkıntı yok. Sıkıntı yok. Bayağı bir vurdu ama. Bayağı bayağı bir vurdu. Şimdi ikinci kuleye odaklanıyorum. Bekleyeceğim. Şimdi atıyorum. Buraya da bir top atıyorum. Buraya bir halletsin top. Top oraya halleder diye düşünüyorum. Doğru da düşünmüşüm. Buraya bir şey, kara şövalye yetişirse çok güzel olacak. Buraya bir cehennem ejderhası atalım. Şu an gayet güzel gidiyoruz bence. Tamam, prens oraya vurdu. Kaç vuruyor lan prens? Her vuruşu dört yüz sayılıyor büyük ihtimal. Buraya dondurma yetişirsek çok güzel olacak. Çok güzel de oldu abi. O kuleyi de almayı başardık. Tomruk tamam. Çok güzel yapmadık mı abi? Bence güzel yaptık. İki kuleye daldık ama bizim iki kuleyimizin canı çok az. Şu an savunmaya doğru oynamak istiyorum. Kuleye vurursa vurmasını isteyeceğim. Tamam, vurmayı başardı artık. Hayır, vurmadı. Vurdurmadık. Alabilir miyiz atıcıyı? Aldık lan. Alamazlar diye biraz beklemiştim ama almayı başardık. Birazcık bekleyeceğiz şimdi. Hangi kartlarla oynayacak çok merak ediyorum.
Çok yanlış. Allah çarpsın yanlış attım. Neyse oraya alacak abi, yapacak bir şey yok. Şuraya cehennem ejderhası. Oraya bir alsın hocam cehennem ejderhası. Tamam oraya Valkür vurur. Buraya bir tomruk yapıştıralım, bu ölsün. Ölür mü? Öldü tamam. Hocam bir, bir dondurma yapıştırır mıyız? Cehennem ejderhası vurursa biter. Tamam. Bitti. Yendik tamam, yendik yendik. Yendik yendik. Yendik yendik. Yendik işte bu. İşte bu abi, işte bu be. Gerçekten ellerimize sağlık. Videoda on dakika oldu hiç kesmeden. Güzel oldu bence. Tam on dakikalık bir güzel video. Umarım videoyu beğenirsiniz derken tabii ki de bir şey unutmayalım abi. Sandık açacaktık şimdi. Bu ne? O iki tane verdi. Tomruk iki tane verdi. Şimdi o seviye atlatabiliyoruz. Bu çok güzel oldu. beş taş aldık. on kupa daha mı ihtiyacımız var? Şaka gibi. Ben bitti zannettim bak. Konami ebeni yamayayım. Ben nereden bileyim? Yapacak bir şey yok dostlar. Bir tane daha maç oynayacağız. Bir tane daha oynayalım. Ne kaybederiz ki? Umarım yeneriz bu maçı. Son maçımız Carlos. Roberto Carlos. Geldi. Evet. Prens. Ve Kara Prens ikilisiyle hemen başladık abi. Hemen başla. Hemen o. Tamam. Hayır ya. Vurması lazımdı. Orayı hallettik de. Helal, özel özel vuruşunu yaptı. Şuraya da şimdi oraya savunamayacak. Buraya da savunamayacak. Prens onu, onu, onu alırsa alamadı. En azından biraz vurduk. O vurmasın. Bize bir tane daha vurmasın. Tamam. Ya vurdu ya. Birazcık bekleyin. Bir yaklaşsın abi. Bir yaklaşsın. Birazcık daha yaklaş. Şimdi oldu. Aa! Kuleye vurdurmak istememiştim asla. Nasıl yapacağız? Prens. on iki seneniz var. Prens'e atıyorum. Birazcık bekleyelim. Önüne Kara Prens'i, arkasında Cehennem Ejderhası. Tamam, oraya kapattık. Cehennem Ejderhası oraya alırsa. Aldı tamam. Cehennem Ejderhası orayı halletti. Şuradan bir oynayacağım Goblin fıçısıyla. Oraya vurdu tamam. Prens de oraya vurdu tamam. Şimdi ilk kulemizi aldık. Çok güzel oldu bu. Gerçekten büyük başarı bizim için. Şimdi birazcık bekleyeceğim. Şimdi attım dondurmayı. Bakalım neler yapabilecek bizim cehennem ejderhası. Umarım alır kuleyi ya. Aa, beş yüz kaldı. beş yüz kaldı, beş yüz kaldı. Şimdi ne yapacağız? Topla oynayayım. Buraya yaklaşır zaten. İkisine de vurabilir miyiz? Vuramadık. Buraya iskeletler atacağım, biraz oyalansın.
Birazcık bekleyelim. Birazcık birazcık hadi. Tamam, iki kulemiz de doldu zaten. İki kule diyorum. İksirimiz doldu. İki iksirimiz. Hemen oynuyorum abi. Prensi bu sefer öne attım. Nedenini ben de bilmiyorum. Derken çok güzel bir taktikle oynadı. Şimdi oraya halleder zaten cehennem ejderhası. Elektro attı. Buraya bir tomruk. Tomruk çok güzel işe yaradı. Tek iskeletle gidiyoruz. Abi ben o üçlüyü üçleyeceğim ben. Üçleyeceğim bunu. Üçlemek istiyorum, hayır. Kara Prens tamam, cehennem ejderhasını biz de attık. Şimdi elektro atacak o. Boşuna dondurma attık ama. Tamam, alamadı zaten. Bir tane vursa var ya. Bir tane, neyse hocam maçı yendik. on dört dakika oldu, olsun. Sıkıntı yok arkadaşlar. Ve maçımızı yendik. Dediğim gibi sizlerden on like bekliyorum. Bak on like. on like atarsınız umarım. İlk defa bir videomuz bu kadar uzun oldu. Açıyoruz hocam. Açtım. yedi bin yüz elli beş altın, üç yüz seksen altı ateş ruhu. Şok birliği yerde kullanmam. Alev topu kullanmam. Kullanılabileceğim bir şey var, deprem. Fırın da kullanmıyorum. Yavru ejderha eskiden kullanırdım. Şimdi hangi efsaneyi verecek? Ne verecek? Buz büyücüsü verdi. altı x değişimimiz var. Değişim hakkımı kullanacağım. Buz büyücüsü olmaz abi. Yaşlı cadı. I ı. Kullanabileceğim bir efsanesi vermesi lazım. Madenci de kullanmıyorum. Bence Mega Şövalye'de kalsın. Bir destansı Prens verdi. Bir tane daha basacağım. Balıkçı verdi ya. Olmadı ama Prens'i kazandım. Videomuz buraya kadar da umarım videoyu beğenirsiniz arkadaşlar. Hoşça kalın. Görüşmek üzere.